Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce yapmadığım bir şeyi yapacağım. Çünkü daha önce kanalda sadece ilaçlar hakkında bilmeniz gereken e, ayrıntılardan ve detaylardan bahsetmiştim. Ama bugünkü videomda e, Covid aşımın üçüncü dozunu olduktan tam iki hafta geçti. Aşının yan etkilerinden ve bendeki e, gözlemlediğim değişikliklerden bahsetmek istiyorum ve çevremdeki aşı olan herkeste e, yaşanan yan etkilerden ve e, vücudunda yaşadığı değişikliklerden bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle aşılarımın tamamını olacağım. Yani aşı bu olduğum üçüncü aşımdı. Dördüncüyü de olmak gerekirse olacağım. Beşinciyi, altıncıyı, gerekirse onuncu aşıyı da olacağım ben. Ee, ben kesinlikle aşı karşıtı değilim. Ee, bunun sağlığım için daha iyi olacağı kanaatindeyim. Zaten halihazırda çalışan insanların e, mutlaka aşı yaptırmaları gerektiğini düşünüyorum ben. Neyse, gel gelelim üçüncü doz aşının vücudumdaki etkilerine. Ee, öncelikli olarak ilk iki doz aşımda büyük yan etkiler gözlemlemedim. Ee, ikinci doz aşımda yalnızca kolum biraz şişti ve kol hareketlerim iki gün kadar kısıtlanmıştı. Ama üçüncü doz aşı gerçekten beklediğimden çok çok fazla yan etkiye sahipti ve açıkçası e, biraz beni korkuttu. Şöyle ki e, aşı olmadan önce zaten çok hafif griptim. E, gribal belirtiler birazcık artınca korktum ve e, Covid testi oldum. Covid testi sonuçlanır sonuçlanmaz test yaptırmaya gittim. Çünkü şey aşı yaptırmaya gittim. Çünkü testimin sonucu negatifti. E, doktor herhangi bir ilaç da vermeye gerek görmeyince aşı olabileceğimi söyledi ve ben de aşı oldum. E, ilk gün hiçbir sıkıntı yaşamadım. Uyudum, uyandım. Uyandığım günün sabahında kolumu hiçbir şekilde hareket ettiremedim. Özellikle e, aşı olanlar bilir, doksan derece kolu açmak çok zorlaşıyor. Çünkü e, ciddi anlamda sertleşmişti omzum ve kolu doksan derece ve üzerinde e, hareket ettiremedim hiçbir şekilde. Ama birinci günde başka bir yan etki gözlemlemedim vücudumu da. Sonrasında yan etkiler çok şiddetlendi. Ee, örneğin bende fazlasıyla bir nefes almada e, sorun yaşa- yaşandı. Şöyle ki nefesin tamamını alıyorum. Ciğerlerim nefes alırken şişiyor ama e, yeteri kadar büyük nefes alam- aldığım takdirde sırtımdaki kemiklerim batıyordu. Sonrasında ben aile hekimime başvurdum ve e, ben de böyle böyle yan etkiler oldu. Açıkçası ben korkuyorum çünkü nefes almamı zorlaştırıyor. E, bütün nefes alamıyorum. Neredeyse yarı nefes alarak e, devam ediyorum. Bu da benim hayatımı bir tık e, etkiliyor dedim. O da bana bu tarz yan etkiler olabilir ama hani soluk almanı e, ciddi oranda azaltacak, e, senin nefes almanı zorlaştıracak pozisyonda ise mutlaka e, acile gitmem gerektiğini söyledi.
Ee, en büyük yaşadığım benim belirti buydu. Siz üçüncü doz aşınızı oldunuz mu? Ya da hangi dozdasınız? Aşağıdaki yorumlardan birbirimizle fikir alışverişinde bulunalım. Bu benim yaşadığım en büyük yan etkiydi. Bunun dışında e, çok hafif ateş oldu bende. E, özellikle geceleri çok hafif ateş oldu. E, onun dışında çok büyük bir yan etki yaşamadım ama gerçekten hayatımı, hayatın doğal akışını etkileyen e, nefes alışımı hafif kısıtlamasıydı ve sırt ağrısıydı. E, çok ciddi anlamda sırt ağrısı yaşadım. Onun dışındaki herhangi bir eklem veya kemiklerimde ağrı olmadı ama özellikle nefes alırken sırtımdaki kemiklerin battığını hissetmek, böyle ciğerlerimin kısıtlandığını hissetmek biraz huzursuzluk verici ve korkutucuydu ama e, doktorun söylediklerinden sonra içim rahatladı elbette. Üçüncü doz aşıyla alakalı sizin söylemek istedikleriniz var mı? Sizin vücudunuzda ne tarz yan etkiler yaptı? Bunları aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Karşılıklı kaliteli fikir alışverişi yapabiliriz. Ee, söylediğim gibi yan etkiler bu şekilde devam etse dahi ben kesinlikle e, aşı olmaya devam edeceğim. Bundan sonraki aşı ne kadar süre içerisinde olur onu bilmiyorum açıkçası. Çünkü ben en son Temmuz ayında olmuştum. Sonra işte iki hafta kadar önce oldum aşıyı. Arada büyük bir fark vardı, zaman farkı vardı. Birinci ile ikinci arasındaki kısa ama ikinci ile üçüncü arasındaki ciddi anlamda uzun bir aralıktı bana göre. Ee, sizin aralıklarınız nasıldı? Bu arada e, M H R S sisteminden girip baktığımda aşı olmam için e, verilen aralığın son günüydü benimkisi. E, siz dikkat ediyor musunuz sizin için verilen aşı takvimi aralığına? E, açıkçası ben bunu ilk defa gördüm. Üçüncü dozda fark ettim. Birinci doz zaten otomatik geliyor ama ikinci dozda da demek ki varmış. Ben onu hiç hatırlamıyorum açıkçası. Görmedim diye düşünüyorum. E, üçüncü dozda fark ettim bunu. Siz fark ettiniz mi? Siz dikkat ettiniz mi? Siz olmanız gereken aşı takvim aralığında aşı oldunuz mu? E, bana da bunları yazarsanız karşılıklı bunun üzerine konuşabiliriz. E, umarım bendeki yan etkilerden daha hafif olur sizin aşılarınızın yan etkileri. Çünkü bir tık tedirgin ediyor gerçekten de. Ama sonrasında dört beş gün sonra birdenbire kesildi yan etkiler. Ee, onun dışında çok çok uzayıp beni e, zamanını uzatıp beni çok rahatsız etmedi, ne yalan söyleyeyim. Ee, yorum yazmayı unutmayın lütfen ve lütfen aşılarınızı ihmal etmeyin. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.